Bitsin ondan sonra.
Hayırlı hayırlı olsun. İnşallah yeni dönemde kıymetli belediye meclis üyelerimizle, kıymetli ilçe başkanımızla, teşkilatımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla ve değerli büyüklerimizin de öncelikle onları göstereceği yolla Karaköprümüzü geleceğin Şanlıurfalısını hep birlikte yapacak mıyız inşallah? Allah'ın izniyle. Ve bugün buradaki bu kalabalık öncelikle 31 Mart yerel seçimlerinin zaferinin bence en büyük göstergesi. İçerisi dolmuş, dışarısı dolmuş, oturacak yer yok. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Erhan abi, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.